Ayet-i kerimede buyuruluyor. Ahzab 21. ayetinde andolsun ki Resulullah senin için Allah ve ahirete kavuşmayı umanlar için, Allah'ı çok zikredenler için güzel bir örnektir. Demek burada üç hususiyet var. Resulullah bize örnek olabilmesi için Allah'a kavuşmayı umanlar, yani Allah rızasını. Demek ki her halimizde, her amelimizde, her davranışta Allah benden razı mı? Ben Allah rızasında mıyım? Sahabenin derdi buydu. İlk bir ayet indiği zaman Allah'ın bu ayetteki muradı nedir derlerdi. Nasıl Allah rızasını kazanacağız? Bizler için de her halimizde kendimi Kur'an-ı Kerim'de, Resulullah Efendimiz'de bir mizan edebilmek, acaba ben Allah rızasında mıyım? Evlatlarımızı yetiştirmekte, aile hayatımızda, ticari hayatımızda, beşeri münasebetlerimizde ben acaba Allah rızasında mıyım? İkinci, ahireti umanlar için. Demek ki daima ahiret, yahsulül ahire, demek ki daima ahiret gözümüzün önünde olacak. Çünkü orada zerrelerin hesabı önümüze gelecek. Fakat tabii yaşımıza göre birçok şeyi unuttuk zamanında. Onun için istiğfara sarılmak ve bir geçmişlerimize bol bol sadaka vermek. Belki üzerimizde bir kul hakları da vardı. Onu da unuttuk. Belki bir iş sahibiyiz, çalıştığımız müstahdeme sert davrandık. O da kalbi kırıldı, bir şey söyleyemedi, geldi geçti. Onlar için sadaka vermemiz lazım eğer bulamazsak onları. Velhasıl dünyada saadeti bulabilmek, ahirette de bunun intikalini inşallah göreceğiz. Demek ki birincisi Allah'a kavuşmayı umanlar, yani Allah rızası üzerinde olanlar. İkinci, ahireti unutmayanlar. Efendimiz en çok sık sık zikrettiği bir dua vardır. Allahümme euzu bike min azabil kabri ve azabil ahire. Yani onun için ahiret, kabir unutulmayacak, ahiret unutulmayacak. Ondan sonra üçüncü keyfiyette Allah'ı çok çok zikredenler için Allah'ın güzel bir örnek vardır. Demek bu kalbin bir eğitimi neticesinde Allah Resulü ile beraber olmak var.